Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde abdest almak için girdiği evin çökmesi sonucu moloz altında kalan ve boyun kemiği kırılan 3 çocuk annesi Aynur Barka, yaşadığı korku dolu anları anlattı. İçeri girip namaz kılacaktık, abdest aldık yani yine çıkacaktık. Sonra geri işte birden sarsılmayı hissedince kendimi dışarıya atmaya çalıştım. O sırada da balkonumuz çürüktü balkonla beraber dış kapıda fırlamış. Artık kapımı beni fırlatmış balkonun altına ta balk dışarıya yola kadar götürmüş. Orada geri kafamdan, kafam göçüğün altında kalmış. Ben bayılmışım zaten. Çıktığımı da bilmiyorum, kaldığımı da bilmiyorum. Gözümü yolda açtım. Geri de işte Malatya'da şeydi. Yer olmadığından. Ameliyat dediler. Boyun kemiğim kırılmış. İlk depremde evimizde hiç hasar yoktu. Bu. Biz kayınbabam günlerinde biraz hasar vardı. O da kepçe müstakil evdi. İkinci kapı, iki katlı toprak evdi. Biz dedik buraya bir şey olmaz. Girip çıkıyorduk yani. Kapının önünde araba da vardı. Arabaya da giriyorduk. O Elazığ depreminde çok hissettik ama hiç Allah'a şükür evde hiçbir şey yoktu. Biraz hissettik ama ben bu kadar paniklemedim hiçbir zaman. Ben bu kadar korkmadım. Nefesim gitti zaten ilk depremde. Hiç nasıl olduğumuzu anlamadım. Allah'ım bugünler şükür. Allah devletimize zarar ziyan vermesin. Başımızda yok etmesin. Bizi bayraksız etmesin. Allah'tan tek isteğim bu. Beni çocuklarıma bağışlasın. Çocuklarımı da bana bağışlasın. Abdest alıyordum, vanyodaydım. Sıcak suyla abdest alalım dedim, çıkamadım. Abdestimi aldım, sarsılmaya durun dedim, kendimi hemen atarım yani bu kadar şey olmaz dedim. Zaten yola çıkmamla şey başlamış. Çıkamadım, dışarıya, dışarıya çıkmışım, nasıl olmuşum? bir yıkıntı hissettim ama ta sokakta bulmuşlar beni. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Kaymağım birim balkonu çürüktü. Öyle bir sonradan yapma bir balkon vardı Zaten sağlam değildi. İlk balkonda ilk sarsıntıda daha hasar almıştı. Dökülmüştü sıvalar o duvarlardan falan. Ama yıkılmamıştı. Bu sefer direkt yıkılmış. İkincide.